MasterChef'te günün en iyi tabağını çıkaran Ezgi, mavi takım kaptanı oldu. Kırmızı takım kaptanlığına Kaan'ı seçti. Mavi takım Ezgi kaptanlığında Onur, Eda, Şirin, Akın, Alper, Erim. Kırmızı takım Kaan'ın kaptanlığında Emre, Kerem, Semih, Muratcan, Beyza, Nigar oldu. Takımlar kurulduktan sonra kaptanların oynadığı challenge oyununda kazanan Kaan oldu. Kaan mavi takımdan Onur'u kendi takımına alırken Beyza'yı da karşı tarafa gönderdi. Beyza kırmızı takımda mutlu olmadığı için karşı takıma kendi isteğiyle geçmek istedi. Bugün yirmi dokuz Ekim sebebiyle yarışmacılar kırmızı beyaz konsepti ile yarışacaklar. Yarışma esnasında Alper tabağını istediği gibi yapamadığı için sinir krizi geçirecek. Daha sonra Ezgi ve Onur yaratıcılık oyununda birebir aynı tabağı çıkartacaklar. Ezgi Onur'a kopya çektiğini, onun tabağını kopyalayarak birebir aynısını yaptığını dile getirecek. Onur ise ne alakası var, bu benim fikrim, kendi tabağım, kendi aklımla çıkardım diyerek tartışacaklar. Zorlu mücadelenin ardından tadım aşamasından sonra haftanın birinci dokunulmazlık oyununu kırmızı takım kazanacak. Kaybeden mavi takım içlerinden iki kişiyi potaya gönderecek. Sizce bu isimler kim olur? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.